Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Bu videomda sizlere 8 Şubat'ta doğanların özelliklerinden bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız hemen altında burçların olduğunu göreceksiniz. Bu burçlardan kendinize ait olanı seçebilir ve burcunuzla ilgili yapmış olduğum tüm paylaşımları burada bulabilirsiniz. 8 Şubat'ta doğanların özellikleri hakkında bilgiler BurcManya takipçileri tarafından araştırılıyor. 8 Şubat'ta doğan kişiler büyük bir hırs ve hayattaki durumlara gerçekçi bir yaklaşım gösterirler. Herhangi bir konuya harika bir mantıksal yaklaşımları vardır ve kolayca paranoyaklaşır. İnsanlara göre çok zeki ve erken gelişmiştirler. Sezgileri ve sözleriyle geleceği şekillendirebilir ve değiştirebilirler. İnsanlar üzerinde güçlü bir etkileri vardır ve yeteneklerini insanlara ilham vermek için sıklıkla kullanırlar. İnsanların sorunlarını anlayabilirler. Bu nedenle onlara karşı sorumlu ve hoşgörülü olabilirler. Tartışmalardan nefret ederler ancak yine de tartışmalardan kaçmazlar. Bu da insanların sorunlarını çözme bilgilerini geliştirir. Çok iddialı ve öz farkındalığı olan mükemmel bir iletişimcidirler. Kendilerinden emin bir şekilde konuşarak başkalarına yardım etmek için genellikle hayatlarını ve duygularını riske atarlar. Adalet ve özgürlük için mücadeleye her zaman hazırdırlar. Düşünceleri çok özgürdür. Başkalarını kölelikten kurtarmak için mümkün olan her şeyi yaparlar. Çok dost canlısı, yakışıklı, güzel, profesyonel ve yaptıkları her şeyde dürüsttürler. Çok açık sözlü ve dışa dönüktürler. Azarlanmaktan korkmadan her zaman her şeyi her şekilde söyleyebilirler. Bulundukları her yerde barışın hakim olmasını isteyen barışsever bir kişidirler. Olumsuz bir yanıtla karşılaşacak kadar sıra dışı bir şey olsa dahi herhangi bir şeyi tartışmak için ayağa kalkmalarına neden olan yüksek düzeyde bir özgüvenleri vardır. Coşkulu doğaları kararlılıkları ile birleştiğinde insanların önlerine koyduğu her türlü zorluğu çözmelerine yardımcı olur. Hayal gücü kuvvetli, yaratıcı ve zeki zihinleri bir engel gibi davrandığı için genellikle zorluklarla karşı karşıya kalırlar. Zihinsel çeviklikleri ve insanlara karşı anlayışları genellikle onu insanlara doğru Konularda yardım etmeye yönlendirir. Bununla birlikte 8 Şubat'ta doğanların özellikleri arasında insanların sadık ve umut verici kişilikleriyle gurur duyan, onlarla pişmanlık duymadan ilişki kurmasını her zaman kolaylaştıran kişilikleri de yer almaktadır. Hayata yaklaşımları için çok temeldir ve güvenilebilecekleri güvenilir bir kişilik olarak hareket ederler. 8 Şubat'ta doğanların özellikleri arasında bazı olumsuz özellikler ve zayıf yönler de yer almaktadır. Temel sorunları öfkelerini dışa vurmak için kalplerini açmayı sevmemeleridir. İnsanlara karşı fevri davranıncaya kadar her acıyı kalplerinde saklar ve öfkelerini biriktirirler. İnsanların kendilerinden farklı olduklarını anlamaları ve diğer insanların kişiliklerine uyum sağlamak için yüksek standartlarını her zaman biraz gevşetmeye çalışmaları gerekir. Doğaları gereği çok isyankardırlar. Genellikle sebepsiz yere sinirlenirler. Özür dilemeyi hesaba katmadan insanların duygularını incitme eğilimindedirler. Yaşam tarzlarında pasiftirler. Pasiflikleri onları başarıya giden yolda durdurabilir. Çok aktif olmalıdırlar. Ayrıca sabırlı olmayı öğrenmek için önlerine çıkan olay ya da insanlara karşı sabırsız olmamayı da öğrenmelidirler. Duygusal olarak dengesiz olma ve depresyona yatkın olma eğilimleri vardır. Ruhlarını ve duygularını geliştirmeyi öğrenmelidirler. Kariyerlerine bakıldığında rutini olan nefretleri dolayısıyla iş seçerken bazı zorluklar yaşayabilirler. Her zaman ilginç ve mali açıdan faydalı bir iş bulmaya çalışırlar. Bazen yalnızca tüm yeteneklerini sergilemelerine izin vermeyecek maaşları ile orantılı bir iş seçmeye çalışırlar. Güçlü ve kararlı ruhları başladıkları herhangi bir işte onları genellikle başarılı kılar. Kendilerine verilmesi gereken paranın her zaman bilincindedirler. Harcadıkları ve gelir olarak elde ettikleri paraya her zaman dikkat ederler. 8 Şubat'ta doğanların burcu ne? Kova burcudurlar. İkizler ve Terazi burcu ile iyi anlaşırlar. Ayın 1, 4, 8, 10, 13, 17, 19, 26, 28, 31'inde doğanlarla daha iyi anlaşırlar. Kendileriyle uyumlu olmayan bir kişiyi sevseler bile onunla evlenmeleri pek tavsiye edilmez. Muhtemelen partnerlerini sıkmadan niyetlerini nasıl ifade edeceklerini bilen sistematik bir konuşmacıdırlar. Genellikle uzun sürmeyecek bir ilişkiye girmekten korkan türden insanlardır. Çünkü hayal kırıklığından nefret ederler ve kolayca kandırılabilirler. İnsanların yetersiz harcamaları durumunda genellikle beklentilerini yükseltirler. Son derece tutkulu, dürüst, enerjik ve tuhaftırlar. Bunlar herkes tarafından kabul edilebilir ve pek çok aşıkları olabilir. Sağlıklarına çok fazla dikkat etmeleri gerekir çünkü sahip oldukları bilgiler ilgilerine muhtaçtır.
8 Şubat'ta doğanların özellikleri arasında çok duygusal olmak da yer alır. Sıkıntıda olduklarında beyinleri bu anları kaydeder. Bu durum anksiyeteye yol açan uykusuzluğa sebep olabilir. Her zaman egzersiz yaparak kendilerini iyileştirmenin bir yolunu bulmalıdırlar. Çok çalışırlar ve bu nedenle öğün atlayabilirler. Uykusuz da kalabilirler. Yemeği ve uykuyu ne kadar atlarlarsa vücutlarında o kadar hastalık birikir. Kalp sağlıkları için tükettikleri kalorinin miktarına ve türüne dikkat etmelidirler. Böylece hastalık riskleri azalır. Kendilerini duygusal olarak iyi hissetme ya da strese girmeyi çözüm bulmak için sert uygulamalardan kaçınmalıdırlar. Çünkü bu uygulamalardan faydalanabilirler. Bundan kaçınmalıdırlar. Egzersiz, stres, kilo alımı ve korunmasına yardımcı olmak için yeterli olabilir. Egzersiz dolayısıyla bu kişiler tarafından vazgeçilmez olmalıdır. Kova burcu olan bu kişiler bazen çok uysal, bazen de hoşgörüsüz olabilirler. Tamamen bağımsız kalabilmek için her şeyi kendi başlarına yapmak ister ve kimse tarafından kolaylıkla kısıtlanamazlar. Her zaman durgunlukla mücadele edebilirler. Evet, 8 Şubat'ta doğanların özellikleri hakkında verebileceğim bilgiler bu kadardı arkadaşlar. Doğum günleri kutlu olsun diyelim. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Ve biraz önce de belirtmiş olduğum gibi ana sayfamıza girer. YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasına girer. Üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonuna tıklarsanız eğer burcunuza buradan erişim sağlayabilir ve burcunuzla ilgili yapmış olduğum tüm paylaşımlara ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.